Selamlar ve sevgiler değerli arkadaşlar. Ben fizik öğretmeni Alper Emrah Gümüş. Fizik Adam kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu dayanıklılık olacak. Şimdi hazırsanız hemen derse başlayalım. Sevgili gençler, şimdi ise dayanıklılıktan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz sıvılar bulundukları kabın şeklini alıyorlar. Gazlar ise bulundukları hacme yayılma eğilimindedirler. Dolayısıyla bu anlamda katılara baktığımız zaman katı maddeler atom ve moleküller arasındaki sıkı bağları nedeniyle katıların sert bir yapıya ve belli bir şekle sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda katı hal maddenin şekil değişimine karşı en fazla direnç gösteren halidir. Katı maddeye dışarıdan uygulanan kuvvetler ki bu kuvvetler arkadaşlar germe, sıkıştırma, basma gibi kuvvetler olabilir. Evet, bu kuvvetlere karşı katı cisimlerin şekillerini korumak için oluşturdukları dirence biz ne diyoruz değerli arkadaşlar? Tabii ki dayanıklılık diyoruz. Evet, yazdık, dayanıklılık denir dedik. Peki şimdi devam. Bu nedenle dayanıklılık katı cismin esnekliği bozulmadan, yani kırılmadan, eğilmeden, bükülmeden, parçalanmadan üzerine etki eden kuvvet karşısında ne kadar direndiğini, o kuvvete ne kadar karşı koyduğunu gösterir değerli arkadaşlar. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, dayanıklılık kavramı günlük hayatta çokça önemli bir kavramdır bizler için. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, bir deprem ülkesinde yaşıyoruz. Dolayısıyla bulunduğumuz binaların dayanıklılığı gerçekten arkadaşlar hayati önemlidir. Bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Arkadaşlar, dünyanın en uzun asma köprüsü olan Akashi Kaiko Köprüsü Japonya'da iki büyük kent olan Awaji ve Kobe şehirlerini birbirine bağlamaktadır. 3911 metre uzunluğunda ve yaklaşık 160 bin ton kütleli bu köprü arkadaşlar 1995 yılında Kobe depreminde sallanmıştır. Bu deprem çok yıkıcı bir depremdir arkadaşlar. Yaklaşık 100 binden fazla bina hasar görmüş, binlerce insan hayatını kaybetmiştir. Ancak arkadaşlar bu yapımı sırasında sallanan bu köprü arkadaşlar herhangi bir zarar görmemiştir. Peki arkadaşlar neden zarar görmemiş? Çünkü dayanıklılığı oldukça fazla. Bunu sağlamak için arkadaşlar karmaşık bir ağırlık sarkaç kafes sistemi kullanılmış. Bununla birlikte arkadaşlar oldukça dayanıklı ve suyun içerisinde sertleşen bir beton kullanılmış. Ayrıca arkadaşlar normal çelikten iki kat daha güçlü olan bir çelik tel sistemi kullanılmıştır. Öyleyse arkadaşlar dayanıklılık için şunları söyleyebiliriz. Dayanıklılık tabii ki arkadaşlar cismin şekline ve boyutlarına bağlı olarak değişmektedir. Şekline ve boyutlarına bağlıdır. Bununla birlikte değerli arkadaşlar tabii ki yapıldığı maddenin cinsine de bağlıdır. Biraz önce vermiş olduğumuz örnekten bunu anlayacaksınız. Bakın bu köprü normal çelikten iki kat daha güçlü çelik teller kullanılarak oluşturulmuştur. Öte yandan arkadaşlar tabii ki maddenin sıcaklığına bağlı olarak da değişmektedir diyebiliriz. Evet, dayanıklılıkla ilgili arkadaşlar söyleyeceklerimiz birazdan devam edecek. Sevgili arkadaşlar, dayanıklılık kavramı esasen içerisinde çok fazla değişken barındıran kompleks bir kavramdır. Ancak biz müfredatımız kavramında bir cismin kendi ağırlığına karşı gösterdiği dayanıklılık kavramı üzerinde duracağız. Şimdi arkadaşlar neymiş bu kavram bir inceleyelim. Bir cismin taşıyıcı yüzeyine etki eden ağırlığını deforme olmadan, yani eğilmeden, bükülmeden, deforme olmadan taşıma özelliğini arkadaşlar dayanıklılık demiştik. Tabanına göre düzgün yükselen cisimlerde arkadaşlar ne olabilir bu? Bir silindir olabilir, dikdörtgenler prizması olabilir, küp olabilir. Bu tip şekildeki cisimlerde arkadaşlar katı cismin ağırlığına karşı göstermiş olduğu dayanıklık kesit alanıyla arkadaşlar doğru orantılı. Ağırlığı ile de tabii ki ne orantılıdır? Ters orantılıdır. Öyleyse dayanıklılık için arkadaşlar şunu ifade edebiliriz. Dayanıklılık kesit alanı bölü arkadaşlar ağırlık oranıyla tespit edilebilir. Tabii ki burada arkadaşlar bizim daha sıklıkla karşılaşacağımız aynı maddeden yapılmış türdeş cisimlerin dayanıklılıklarını kıyaslamak. Dolayısıyla burada arkadaşlar aynı maddeden yapılmış türdeş cisimler diyorsak ağırlığı hacmiyle orantılı olacak. Tabii ki nelerden bahsettiğimizi bir kez daha hatırlatalım. Tabanına göre düzgün yükselen cisimler için bunları söylüyoruz. Peki öyleyse arkadaşlar cisimlerin ağırlıkları hacimleriyle orantılı olacağı için burada ağırlık ifadesi yerine hacim yazabiliriz. Öyleyse dayanıklılık ifadesi kesit alanı bölü ağırlık yerine ne yazıyorduk? Hacim yazıyorduk. Kesit alanı bölü arkadaşlar hacim oranıyla tespit edilebilir. Bundan sonra arkadaşlar çözeceğimiz sorularda dikkat edeceğimiz oran bu. Kesit alanı bölü hacim.
Sevgili gençler, tabanına göre düzgün yükselen cisimler için, yani dikdörtgenler prizması, silindir, kare şeklindeki cisimler için dayanıklılığın kesit alanı bölü hacim ifadesiyle bu oranla bulunabileceğini biraz önce belirtmiştik. Arkadaşlar şimdi dikdörtgenler prizması şeklindeki bir cismin dayanıklılığını hesap edelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, ayrıtların uzunluğu bakın bize veriliyor. Dolayısıyla burada kesit alanı, yani verilen arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının yere temas eden alanının arkadaşlar ifadesi tabii ki burada ne olacaktır? W çarpı L olacaktır. Peki bölü hacim ifadesini de yazalım. Yine W çarpı L çarpı bir de arkadaşlar yüksekliğimiz var H. Dolayısıyla bakın burada W'lar ve L'ler ölüyor. Elimizde ne kalıyor arkadaşlar? Yükseklik. Öyleyse buradaki dikdörtgenler prizması şeklindeki cisim için dayanıklılık ifademiz 1 bölü H ile bulunabilir. Gelelim arkadaşlar silindir şeklindeki cismin dayanıklılığını hesap edelim. Yine arkadaşlar yol alacağımız oran kesit alanı bölü hacim olacak. Öyleyse dayanıklılığı şimdi arkadaşlar ifade ederken önce hacmin öncesinde kesit alanını yazalım. Pi r kare. Peki arkadaşlar silindirin hacim formülünü biz pi r kare çarpı h olduğunu biliyoruz. Öyleyse pi r kareler bakın öldü. Dolayısıyla dayanıklılık buradan 1 bölü h ifadesine eşit olacaktır. Sonuç olarak küp, silindir, dikdörtgenler prizması şeklindeki cisimler için, yani tabanına göre düzgün yükselen türdeş cisimlerin dayanıklılığını kıyaslayacaksanız eğer olay çok basit. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey sadece bu cisimlerin yükseklikleri. Dolayısıyla dayanıklılık ifademiz burada 1 bölü h'a eşit olacaktır. Değerli genç arkadaşım, şimdi ise canlıların boyutlarıyla dayanıklılıklar arasındaki ilişkiyi inceleyelim. Aynı maddeden yapılmış türdeş içlerinde boşluk bulunmayan K ve L küplerinin kenar uzunlukları sevgili arkadaşlar A ve 2A olarak bizlere verilmiş. Ve arkadaşlar bunları birer aynı maddeden yapılmış canlı olarak düşünelim. Evet, bakın arkadaşlar K ve L birer canlı olsunlar. Böyle enteresan bir arkadaşlar K ve L canlısı görüyorum. Peki arkadaşlar K küpünün kesit alanı arkadaşlar A kareden S olarak ifade edildiğine göre peki L'nin acaba kesit alanı nedir? Hemen buna bakalım. Tabii ki 2A kenar uzunluklu olduğu için 2A'nın karesi diyoruz. Buradan 4A kare sonucuna ulaştık. Dolayısıyla kesit alanı tabii ki L için 4S olacak.
Gelelim arkadaşlar K küpünün hacmine. Biliyorsunuz küpün hacim formülü A küp. A küp hacmine arkadaşlar ne demişiz burada? V demişiz. Peki bakalım L'nin hacmi acaba nedir? Peki 2A kenar uzunluklu olduğuna göre 2A'nın küpü, dolayısıyla 8A küp. Buna da arkadaşlar 8V hacimli diyebiliriz. Bakın arkadaşlar boyutlar iki katına çıktığı zaman taban alanı veya kesit alanı arkadaşlar 4 katına, hacim ise 8 katına çıkmaktadır. Ve bunların aynı maddeden yapılmış olduğunu ifade etmiştik. Dolayısıyla öz kütleler arkadaşlar bunların eşit. Peki V hacimli ve D öz kütleli K küpünün arkadaşlar buradan kütlesine M dersem, peki L'nin hacmi, pardon L'nin kütlesi acaba ne olacaktır? Öz kütlesi aynı maddeden yapılmış olduğu için hacmi ise 8V, dolayısıyla arkadaşlar bunun kütlesinin 8M olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla K'nın üzerinde bulunduğu dinamometre G değerini gösteriyorsa, bakın burada 100 gram olarak ifade etmişiz. Bu G değerini gösteriyorsa kütlenin 8 katına çıkışından dolayı arkadaşlar L'nin kütlesine, pardon L'nin ağırlığına 8G diyebiliriz. Burada da bu 800 gram olarak tanımlanmış. Öyleyse burada 8G değerini ifade ettik. Öyleyse arkadaşlar dayanıklılık kavramı kesit alanının ağırlığa oranıydı. S bölü G oranı bize arkadaşlar D olarak tanımlanmış. Peki öyleyse L'nin dayanıklılığı nedir? Peki burada arkadaşlar 4S bölü 8G ifadesini yazdım. Kesit alanı 4 katına, ağırlığı 8 katına çıkmıştı boyutların 2 kat artışıyla birlikte. Dolayısıyla arkadaşlar burada S bölü 2G ifadesiyle karşılaşıyoruz. Biz S bölü G'yi arkadaşlar D demiştik. Öyleyse buradaki ifademiz D bölü 2'ye eşit olacaktır. Sevgili gençler, biraz önce örneğimizde bir cismin boyutları 2 katına çıkarıldığı zaman kesit alanının 4 katına, hacmin ise 8 katına çıktığına değinmiştik. Evet, bu durum arkadaşlar Galileo tarafından kareküp kanunu olarak ifade edilmektedir. Sonuç olarak boyutlar büyüdüğü durumda arkadaşlar ağırlık kesit alanına oranla daha ne yapacaktır? Fazla oranda artacaktır. Daha fazla oranda artış gösterecek. Peki bunun dayanıklılığa yansıması acaba nasıl olacak? Bu durum arkadaşlar biraz önceki örneğimizde de belirttiğimiz gibi dayanıklılığın azalmasına neden olacaktır. Evet, canlılar için bu durumu değerlendirirsek boyut artışıyla ağırlıktaki artış oranı kemiklerin kesit alanındaki artış oranına göre daha fazla olur ve kemikler vücut ağırlığını taşımakta arkadaşlar Zorlanır. Bununla ilgili arkadaşlar birkaç tane günlük hayattan örnek vermek istiyoruz. Filmlerdeki devasa canlılar arkadaşlar, animasyon ürünü canlılar ki bu canlılar biliyorsunuz arkadaşlar apartman büyüklüğünde falan olabiliyor. Filmlerdeki devasa boyutlu canlılar aslında çoğunlukla arkadaşlar hayal ürünüdür. Gerçekte bu canlıların yaşayabilme ihtimali dayanıklılık gereğince arkadaşlar yoktur. Çünkü bunların vücudunun dayanıklılığının kendi ağırlığını arkadaşlar taşıyamayacak olması bu canlıların arkadaşlar var olabilmesini engeller. King Kong, Godzilla gibi canlılar gerçekte var olabilseydi arkadaşlar kendi vücut ağırlıkları altında kemikleri ezilir ve kırılırdı. Bir karınca arkadaşlar kendi vücut ağırlığının oldukça fazla ağırlıktaki yükünü taşıyabilirken bir su aygırı arkadaşlar kendi ağırlığını dahi taşımakta ne yapar? Zorlanır diyebiliriz sevgili gençler. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Evet sevgili gençler, canlıların dayanıklılıkları ile ilgili birkaç tane daha örnek vermek istiyoruz. Dünya üzerinde yaşayan en büyük canlılar olan mavi balinalar yaklaşık 150 tondur. Mavi balinalar karaya vurduktan kısa bir süre sonra yaşamlarını yitirirler. Çünkü suyun içerisindeyken balinaların ağırlıkları suyun kaldırma kuvveti tarafından dengelenir değerli gençler. Suyun kaldırma kuvveti buradaki ağırlığı dengelemektedir. Karaya vurduklarında tabii ki dengeleyecek arkadaşlar. Kaldırma kuvveti ortadan kalkıyor. Dolayısıyla kemikleri vücut ağırlıklarına dayanamaz ve kırılır. Bunun sonucunda da arkadaşlar iç kanama sonucunda hayatlarını yitirirler. Peki bir başka örneğimiz daha var. Aynı yükseklikten aşağı atlayan at ve kediden atın bacaklarının kırılma olasılığı kedininkinden arkadaşlar daha fazladır. Çünkü biraz önce de belirttiğimiz gibi boyut artışıyla birlikte dayanıklılık azalmaktadır. Sevgili gençler, bu sorumuz aynı maddeden yapılmış, içlerinde boşluk bulunmayan K silindiri ve L dikdörtgenler prizmasının boyutları şekildeki gibidir deniyor. Buna göre silindir ve dikdörtgenler prizmasının ağırlığına karşı dayanıklıkları acaba nasıl oranlanır diye soruyor bu sorumuz. Sevgili arkadaşlar bakın oldukça kolay bir soru çünkü konu anlatımında da değindiğimiz gibi arkadaşlar aynı maddeden yapılmış, içlerinde boşluk bulunmayan cisimler için sevgili arkadaşlar Dayanıklılığın yükseklik ile ters orantılı olduğunu ifade etmiştik. Bakın dayanıklılık burada ne olacaktır? Yükseklikle ters orantılı olacaktır. Bakın kesit alanına hiç bakmamıza gerek yok. Şahane. Öyleyse K'nın dayanıklılığı için ne diyeceğiz arkadaşlar? 1 bölü yüksekliğine bakıyorum 2H. Peki L'nin dayanıklılığı acaba neymiş? Yüksekliğinin H olduğunu görüyorum. Onun için de arkadaşlar 1 bölü H diyorum ve bunları oranladığım zaman sonucu 1 bölü 2 olarak buluyorum ve cevabımız dolayısıyla B şıkkında. Evet güzel ülkemin güzel gençleri, bu sorumuzda şekildeki gibi tutulan dikdörtgenler prizması şeklindeki içinde boşluk bulunmayan türdeş K cismi yatay düzlem üzerine bırakılacak. Buna göre K cisminin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı niceliklerinden hangilerine bağlıdır diye ifade edilmiş. Değerli arkadaşlar şunu ifade edelim. Evet, tabana göre düzgün yükselen cisimler için dayanıklılığın arkadaşlar yükseklikle ters orantılı olduğunu ifade ettik. Eğer arkadaşlar kenar uzunlukları B ve C olan yüzey üzerine zemine bırakılırsa yükseklik A olacaktır. Bir başka durum arkadaşlar, kenar uzunlukları A ve C olan yüzey üzerine bırakılırsa bu kez arkadaşlar yüksekliğimiz B olur. Dolayısıyla hangi yüzey üzerine bırakıldığı yüksekliği etkileyeceği için tabi dayanıklılığı da etkileyecektir. Süper. Peki öyleyse hangi yüzey üzerine bırakılacağına tabii ki bağlıymış. Onun artısını verdik. Şimdi 2'ye bakalım. Cismin yapıldığı maddenin cinsine bağlı mıdır arkadaşlar? Evet, şimdi burada arkadaşlar dayanıklılık ifadesinde biz ne demiştik? Dayanıklılık ne ile orantılıydı? Kesit alanı bölü ağırlık ifadesiyle tabii ki ne yapıyordu gençler? Tanımlanıyordu. Dolayısıyla burada yapıldığı maddenin cinsi öz kütleyi değiştiren bir faktördür. Dolayısıyla ağırlığı etkiler. Ayrıca arkadaşlar aynı ağırlıkta olsalar bile her maddenin tabii ki yapısından dolayı dayanıklılığı birbirinden farklıdır. Bir bakırla çeliğin aynı dayanıklılıkta olduğunu söylemek mümkün değil. Dolayısıyla cismin yapıldığı maddenin cinsine de tabii ki bağlı olacaktır. Ortamdaki yer çekimi ivmesine de bağlı mıdır gençler? Tabii ki bağlıdır. Çünkü arkadaşlar yer çekimi ivmesi ağırlığı etkileyen bir faktördür. Dolayısıyla yer çekimi ivmesinin de artısını verdik ve doğru cevabımız olarak tabii ki Edirne şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz çok tatlı, kolay bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki canlılardan hangisinin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı en büyüktür deniyor.
Arkadaşlar bakın algı olarak bunlardan en dayanıklı, en güçlü olan arkadaşlar belki aslan, belki fil olarak düşünülebilir ama bakın buradaki tanımlama önemli. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılık fiziksel bir arkadaşlar kavramdır, fiziksel bir niceliktir. Burada canlı boyutları arttıkça dayanıklılığın azalacağını ifade etmiştik. Dolayısıyla bu canlılardan boyutları en küçük olan arkadaşlar karıncanın kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı diğer canlılardan daha küçük olacaktır. Sevgili gençler, içinde boşluk bulunmayan türdeş K küpünün ağırlığına karşı dayanıklılığı bize D olarak veriliyor. K küpü bölünerek 8 özdeş küp elde edilirse her bir küpün ağırlığına karşı dayanıklılığı kaç D olur diye ifade edilmiş. Arkadaşlar biliyorsunuz küpün hacim formülü nedir arkadaşlar? A küptür. Dolayısıyla biz bunu bölerek 8 tane özdeş küp elde etmek istiyorsak her bir yeni kenar uzunluğumuz arkadaşlar A bölü 2 olmalıdır. Neden A bölü 2 olmalıdır? Çünkü hacmi hesaplarsak arkadaşlar buradan ne gelecek? A küp bölü 8 gelecek. Yeni arkadaşlar hacmimiz. Bu da başlangıçtaki hacmin soruda belirtildiği gibi 8'de 1'ini bize veriyor. Bakın başlangıçtaki kenar uzunluğumuz A iken yeni koşulda arkadaşlar kenar uzunluğumuz A bölü 2 olacaktır. Öyleyse ilk durumdaki dayanıklılığımız D olarak ifade edilmişti. Bu tabi 1 bölü yükseklik ifadesiyle tanımlanıyor. Yüksekliğimiz de başlangıçta A kadar sevgili gençler. Peki ikinci duruma bakalım. İkinci durumdaki dayanıklılığımız 1 bölü. Evet, yeni arkadaşlar uzunluğumuz nedir? Yüksekliğimiz A bölü 2'dir. Öyleyse buradan 2 bölü A ifadesiyle karşılaşacağız. Dolayısıyla bu da bize 2D ifadesini verecek. Dolayısıyla başlangıçtakinin 2 katı bir dayanıklılık değerine ulaşacağız.